Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe orta saha transferinde sıcak dakikalardayız, sıcak saatlerdeyiz. Fenerbahçe Sofyan Amrabat ve Cristian Medina haberlerinde çok ciddi gelişmeler var ve sizlere bu haberleri değerlendirmek için, aslında bu transferleri değerlendirmek için karşınızdayım. Öncelikle Sofyan Amrabat'la başlayacağım. Daha sonra Medina'ya değineceğim ve Fenerbahçe orta saha rotasyonunda biraz konuşmaya, değerlendirmeye çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz her zaman olduğu gibi bu videoda da bekliyorum. Hızlı bir şekilde de sizi bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle Amrabat kısmıyla başlayacağım. Zaten kanalımızda, Fener Analiz kanalında Sofyan Amrabat'la alakalı çok güzel bir analiz videosu çektim. İyi yönlerini, kötü yönlerini, artılarını, eksilerini sizlere anlattım. O videoya göz atabilirsiniz ki kartlar kısmına da bu videoyu koyacağım. Şimdi öncelikle Amrabat nasıl bir oyuncu? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bu videoda da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bence onu İsmail'le en çok ayıran nokta Amrabat'ın pas kalitesi biraz daha iyi. Yani mesela Amrabat'ın oyunun yönünü değiştiren paslarda daha efektif olduğunu. Özellikle derinden oyun kurarken ona Manchester döneminde izlediğim kadarıyla güveniyorlar. Topu veriyorlar. O da kolay top kaybetmiyor. Baskı altında top çıkartabiliyor. Ters uzun toplar atabiliyor. Bir kere pas kalitesi bakımından fena bir oyuncu değil. Asla elit bir oyun kurucu değil. Asla elit bir kilit açıcı değil. Yani 3. bölgede gideyim kilit açayım değil. Ama arkada oyunu kurarken sizin güvenebileceğiniz ayaklardan bir tanesi, topu alıp dönebilen ayaklardan bir tanesi. Fena seviyede değil yani derindeki oyun kurucu. Ama 8 numara için biraz da hat arasına giren, işte Fred tarzı oynayan, biraz da orta saha, rakip orta sahayla stoperlerin arasına girip oradan top alıp oradan dar alanda iş yapabilecek bir oyuncu da değil. Zaten oyuncu 8 numaradan arkaya evrilmiş bir oyuncu. 8 numarada yapamadığı en önemli şeylerden bir tanesi zaten top tekniği yetmemiş. Bunun net bir şekilde altını çizeyim. Yani o bir 8 o biraz da derinde oynayacak. 6 numara olarak oynayacak. Topsuz oyunda ise gerçekten çok iyi bir presçi. Bizim İsmail Yüksek'te de gördüğümüz bir özellik bu. Hani kontra presi çok yüksek oyuncu. Gerçekten top rakipteyken hızlı bir şekilde kontra presi çıkıyor. Topu geri kazanıyor. Takım arkadaşlarına geri iade ediyor. Yani o topsuz duruştaki preslere çok dikkat çekiyor. Birebir takibini beğendim. Yani oyuncu rakibe ön alan presinde çok yakın birebir takip ediyor. Çok yükseklere kadar takibi var. Oyun temposu yüksek, dinamizmi yüksek oyunculardan bir tanesi. Yani topsuz oyundaki en iyi yaptığı şey dinamizmi çok yüksek, temposu çok yüksek. Ama mesela bir pozisyon oyuncusu değil. Asla bir böyle Nemanja Matic gibi, asla bir Fenerbahçe ismi geçen Guido Rodriguez gibi ön libero'da durup pozisyonunu kapatan oyuncu değil. Bu oyuncu biraz da İsmail Yüksek gibi ki anlayın şuradan, İsmail Yüksek de önden önden <laughs> arkaya geldi. Kelimeyi bulamadım. Kusura bakmayın, dilim dönmedi. Amrabat da önden arkaya geldi. Şimdi önden arkaya gelen oyuncu bir pozisyon oyuncusu olamaz 6 numarada. Onlar her zaman orada dinamizmleriyle, tempolarıyla fark yaratacak oyuncular ki İsmail'de de bunu çok görüyoruz. Amrabat'ta bunu görüyoruz. İsmail'le aralarındaki en büyük fark şu. İsmail'e göre daha teknik, kısaca daha teknik, pas kalitesi daha iyi. Ama İsmail bence Amrabat'tan daha atlet, daha hızlı, daha reaksiyonları, kontrapresleri daha iyi, daha dinamik. Ama Amrabat daha teknik. Yani birbirlerine bir noktada iyi Amrabat, bir noktada İsmail daha iyi. Bunun altı çizelim. Şimdi şöyle bir transfer gelişmesi var. Satın alma opsiyonlu bir kiralık olarak düşünüyor Fenerbahçe. Ki burada oyuncunun sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Şimdi oyuncunun sözleşmesine bir yıl kalmış oyuncu sana kiralık vermezler. Nasıl verirler kiralık? Derler ki kardeşim 15 Mayıs 2025 tarihiyle beraber Zorunlu satın alma opsiyonu 10 milyon euro derler. 10 milyon euroyu 15 Mayıs 2025'te benim kasama vereceksin. Öyle bir şey. O şekilde o kalem düşüyor. O şekilde sana kiralık olarak verirler. Ama oyuncunun kiralaması opsiyonu değil, zorunlu olur. Çünkü oyuncunun bir yıl sözleşmesi kalmış. Sana bir yıl sözleşmesi kalmış oyuncuyu <laughs> kiralamazlar abi. Zorunlu olarak kiralar ki İtalyan kulüpleri bunları kendi aralarında zaman zaman yaparlar. Galiba bu Roma Mancini alırken Atalanta'dan zorunlu kiralamayla şey yaptı. Buradaki mevzu şudur. Bu seneki finansal fair play'i atlatalım. Limite takılmayalım. Hadi bize kiralayın 1 milyon euro kiralama ücret verelim. Bir de oyuncuya maaş verelim. Geri kalan 9 milyon euro atıyorum 10 milyon euro transfer ettim. Biri kiralama olarak 9 milyon euro zorunlu parayı da ben sana gelecek yaz vereyim. Bu mantık budur. Bunu yapmak isteyecek muhtemelen Fenerbahçe yaparsa ki kulübün de 10-15 milyon euro arası bir beklentisi var. Bence kesinlikle yüksek bir rakam Amrabat için. Gerçekten çok yüksek bir rakam. Ama hani 6 numarada bulamadığı durumda Fenerbahçe'nin mecbur kalıyor gibi. Çünkü yani Krunic olmadı orada, Crespo yollandı. Bartu hazır değil gibi gözüküyor tam %100. Şimdi oraya bir 6 numara almak zorunda Fenerbahçe ve oyuncu yok. Bulamıyor. Vinicius Souza'ya gidiyorsun, vermiyorlar falan. Hani burada bir artık nasıl bir operasyon olacak bilmiyorum ama hani çok yüksek bir rakama çıkmadığın sürece Amrabat bu lige değer katacak oyunculardan bir tanesi. Çok inanılmaz seviyenizi yükseltmeyecektir. %100 olarak seviyenizi bir anda arşa çıkartmayacaktır ama İsmail'le ciddi bir forma rekabetine girecek. İsmail'le beraber yani İsmail olmadığı maçlarda biz amrabat var ne yapacağız bugün demeyeceksin. İsmail yoksa Amrabat var abi. Amrabat da orayı taşır diyeceksin yani. Orada çok ciddi bir forma rekabeti bekliyorum ben. Fenerbahçe 6 numara rekabeti İsmail ve Amrabat olarak gerçekten çok çok birbirine yakın oyuncu olarak çok yüksek seviyeye çıkıyor. Ki bakın Amrabat bence İsmail'den iyi bir oyuncu değil. Ben İsmail'in ilk 11'de daha çok oynayacağını düşünüyorum kendi adıma. Göreceğiz geldiği zaman izleyeceğiz ama Amrabat iyi bir ikame, iyi bir forma rekabeti oluşacak futbolcu olarak altını çizeyim. Şimdi Medina'ya geçelim. Cristian Medina. Kulübü 15 milyon euro istiyor. Fenerbahçe 12'ye kadar çıkmış. Artı %25 de Arjantin Federasyonu'na para ödenmesi gerekiyor ki 15 milyon euronun %25'i 3.750 yapıyor. Yani 1.5'u %10, 3'ü %20, onu da yarıya böl 3.750 yapıyor abi. Yani 18.750 milyon euro Fenerbahçe'den bu transferden para bekleniyor. Boca Juniors. Bence çok o rakamlara çıkmayacak Fenerbahçe. Bunu geçelim. Yani para noktasına çıkmayacak abi. Fred'in net alternatifi yani. Mesela Fred'in son maçta kullanımını gördük yani. Ne kadar dinamik, ne kadar tempolu, ne kadar hareketli oynadığını gördük. Yani Medina'da aslında Fred'in o yaptığı her şeyi yapabilen tarzı, hareketli oynayabilen, top tekniği fena değil, oyuna tempo katan, top taşıyabilen ki oyuncunun baktığım zaman kanalda analizi var. Onu da izleyin yani, onu da mutlaka izleyin. Çok iyi bir driblingçi olduğunu görüyoruz. Ben orada da anlattım ya. Gerçekten top taşıma noktası çok meziyetli. Atletizmi çok yüksek. Gerçekten topu taşıyabilen, yıkılmayan, kolay yıkılmayan güçlü bir oyuncu. Hani aslında oyuncuya çok az yapamadığı şey var ama birçok şeyi gerçekten iyi seviyede yapıyor. Elit seviye demiyorum. Tabii ki daha gelişeceği noktalar var. Daha üzerine koyacağı noktalar var. Dinamizmiyle beraber top çalma becerisi çok yüksek. Mesela top oyununa değineceksek gerçekten iyi top çalıyor, pas arası yapabiliyor, ikili mücadeleye giriyor, vücudunu araya koyuyor. Bu noktada ben Medina'nın hem topla hem topsuz Fred'in bir ikamesi, bir alternatif olduğunu %100 düşünüyorum. Ama tabii ki de Güney Amerikalı olduğu için biraz orada da bu sıkıntılar yaşanıyor. Biraz oyun bilgisi, pozisyon sadakati biraz düşük oyunculardan bir tanesi. Zaten analiz videosundan anlattım sizlere. Yani biraz bazen pozisyon kaybedebiliyor. Çünkü o biraz da Güney Amerikalı oyuncularda olan bir şey. Maalesef onların altyapı eğitiminde çok yetenekliler ama biraz taktik ve teknik açıdan zayıf oluyorlar bu oyuncular. Burada biraz üzerine koyması, burada geliştirmesi gerekiyor. Bonservisi bir tık çok bence meziyetli bir oyuncu ama yani şu anki ekonomide Fenerbahçe'nin 18-19'ları veremez. Hani bir 10-12 aralığında bitirmek isteyecektir muhtemelen tüm paketi. Maaş olarak çok büyük bir maaş vermeyeceksin ama aldığın zaman Fred'le rekabete sokacaksın ki Fred'den formayı alamaz. Ya Fred'den şu an formayı alacak oyuncuyu Türkiye'ye getiremez zaten. İmkanı yok. İlk ayda getiremiyorsun işte. Manchester City'ye gidiyor. O noktada Fred'in net alternatifi olacak ama Fred'in yokluğunda da bence 15-20 maç en az Fred kadar performans verecek. Sonradan oyuna girerek zaman zaman skoru aldığınızda 4-3-3'e döndüğünüzde mesela atıyorum Szymański'yi çıkardınız, Medina'yı da oraya atabilirsiniz. Yani Fred, Medina, İsmail Yüksek üçlüsünü de orta sahada zaman zaman görebiliriz. Ki bu noktada da Fenerbahçe'nin işine yarayacak ben kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de burada bonservis fiyatları, burada maliyetler önemli gibi geliyor bana kendi adıma. Yani şey iyi. Neyse burada konuşayım bunu. Bir saniye bu bölümde konuşayım. İsmail Fred konusuna değineceğim biraz. Zaten ligin en iyi ikilisi. Yani çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. İsmail Yüksek ve Fred zaten geçen sene de ligin en iyi ikilisiydi. Bu sene de ligin gerçekten en elit orta saha merkezi ikilisi gibi gözüküyor. Fred'in arkasına genç bir 8 numara alınmalı diye daha önce size söylemiştim ki Medina aslında bu isimlerden bir tanesi ama hani baktığım zaman mesela biraz daha ucuz bir 8, biraz daha genç ve ucuz bir 8'e gitmeli Fenerbahçe. Çünkü 15 milyon euro verdiğiniz adamdan bugün de performans beklersiniz. Şimdi Medina'yı ben Fred'in arkasında şöyle bir oyuncu hayal ediyorum hep. Yani Fred'in arkasına gelecek oyuncu Fred'le rekabete girsin. Zaman zaman formayı alsın. Ama abi hani 15 milyon euro da vermeyelim. Çünkü adamı biz zaten 15-20 maç kullanacağız. Fred var orada. Yani Fred'i kesemezsin zaten. Şimdi bu noktada 4-2-3-1, 4-3-3 tandanslı oyunlarda Fred'in alternatifi biraz daha ucuz ama aynı Medina profilinde olması lazım. Yani burada iyi bir scouting araştırması yapılması lazım. Yani Medina tamam iyi bir scouting ve iyi bulunmuş oyunculardan bir tanesi ama pahalı. Yani ben çok sıcağım oyuncu keşke gelse ama pahalı yani, bunun altını çizmem gerekiyor. Peki İsmail'in arkasında nasıl bir oyuncu lazım? Ya tam olarak Amrabat gibi seviyesi çok düşük olmayan, genç değil. İsmail'le rekabete girecek. İsmail'le beraber forma savaşına girecek. Gerekirse 25 maç oyun, 25 maç oynası farklı meziyetlerinden farklı maçlarda yararlanabileceğin bir oyuncu alman gerekiyor ki bence İsmail Yüksek hiçbir şekilde kimseye forma bırakmaz bu form durumuyla. Hani bu noktada ben hem İsmail'in arkasına Amrabat'ın çok doğru bir profil olduğunu hem de Medina'nın çok doğru bir profil olduğunu düşünüyorum. Ama tek bir sıkıntı var. Maliyetleri çok yüksek bu oyuncuların. Yani bonservis, maaş ve size verecekleri bakımından Medina şu anda mesela seneye Fred biraz mesela satıldı diyelim. Fred'in yerine Medina'yı alabilirsin. 15 verirsin. Gençliğine güvenirsin. İleride satarım dersin. Biraz Fred'den daha düşük seviye ama gelişeceğine inanırsın, alırsın. Ama Fred'in arkasında 15 milyon euroluk bir 8 numara almak zor bir hamle. Kolay bir iş değil bu. Peki Sofyan, Medina, Fred, İsmail rotasyonu nasıl olur? Çok iyi bir rotasyon. Az önce de anlattığım gibi yani Medina'yı zaman zaman Szymański yerine de 4-3-3'te kullanabilirsiniz.
Yani çok saf altı demeyeyim. Çok gerçekten tempolu 2-6'ya sahip oluyorsunuz. 2-6 numaraya. Çok tempolu 2'den 8 numaraya sahip oluyorsunuz ki Fred ve Medina'nın da top teknikleri yüksek oyuncular. Bu noktada ben gayet iyi bir rotasyon olacağını düşünüyorum. Eğer maliyetler bakımından Fenerbahçe işi çözebilirse çok iyi bir rotasyon. Umarım bu rotasyon olmazsa bile bu tarz bir rotasyon kurulur. Hani şöyle bir şey, şuna belki diyebilirsin. Ya Sofyan yerine belki daha pozisyon oyuncusu bakılabilir. Mesela Guido. Ben onu daha çok istiyordum. Ama bulamıyor Fenerbahçe. Yapacak bir şey yok yani. Alamıyorsun. Bulamıyorsun. Vinicius Souza pozisyon oyuncusuydu. Alamıyorsun. Vermiyorlar. Hani olursa Sofyan yerine daha iyi bir pozisyon oyuncusu olabilir. Daha böyle saf altı numara İsmail'in arkasında. Ama olmuyorsa da Sofyan'ın ben çok kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani çok elit seviye değil ama seviye düşürecek bir oyuncu da değil. İsmail'le rekabete girecektir ve bence İsmail'le forma savaşı da iki oyuncuya da çok şey katacaktır diye inanıyorum kendi adıma. Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonu bence böyle ve böyle olursa olur. Yani olur. İdeali tabii ki de pozisyon altısı. Pozisyon oynayabilecek bir Guido ama olmuyorsa yapacak bir şey yok. Buradan da bir şey çıkartacaksın ki son maçta da mesela hocanın ne kadar iyi bir aslında taktisyen olduğunu çok eleştirdim ben burada ama aslında çok iyi bir taktisyen olduğunu hep şey gösterdim. Keşke o Göztepe maçında kaybetmeseydik. Berabere bitmeseydi. Neyse bunlar başka konular. Kapanış kısmındayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.